Danke Dijital. Herkes için dijital pazarlama.
Hoş geldiniz. Bugünkü incelememizde güzellik salonları için olmazsa olmaz bir konuya, yani dijital pazarlamaya odaklanıyoruz. Önümüzde oldukça kapsamlı bir kaynak var. Güzellik salonları için başarı getiren 8 dijital pazarlama taktiği diye bir rehber. Misyonumuz basit aslında. Bu rehberdeki en can alıcı noktaları, en işe yarar stratejileri sizin için ayıklamak ve anlaşılır kılmak. Belki bir güzellik salonu sahibisiniz, belki bu sektöre girmeyi düşünüyorsunuz ya da sadece yerel işletmeler dijital dünyada nasıl ayakta kalıyor, nasıl büyüyor diye merak ediyorsunuz olabilir. Hani eskiden belki bir broşür, bir tabela, eşin dostun tavsiyesi yeterliydi ama artık oyunun kuralları tamamen değişti. İnsanlar size gelmeden önce mutlaka internette bir merhaba diyorlar, değil mi?
Hem de nasıl, aynen öyle. Artık potansiyel bir müşteri, yani Instagram'daki öncesi sonrası fotoğraflarınıza bakmadan, Google haritalarındaki yorumları okumadan, web sitenizde hizmetlerinizi incelemeden ve tabii online randevu kolaylığı var mı diye kontrol etmeden adımını atmıyor pek. Dolayısıyla sağlam bir dijital kimlik ve akıllıca kurgulanmış bir pazarlama planı, bir salonun sadece büyümesi için değil, ayakta kalması için bile şart artık. İşte bu sohbette kaynağımızla altı çizilen ve işe yaradığı görülen 8 temel taktiği masaya yatıracağız.
Harika. O zaman hiç vakit kaybetmeden ilk ve belki de en temel adımla başlayalım. Profesyonel ve kullanıcı dostu bir web sitesi. Bu sizin 7/24 açık dijital vitrininiz gibi, değil mi? Kaynak ne diyor peki? Bu vitrinde neler olmalı?
Şöyle, hizmetleriniz net bir şekilde anlatılmalı diyor, fiyatlar, en azından başlangıç fiyatları belirtilmeli, çalışmalarınızı gösteren kaliteli fotoğrafların olduğu bir galeri şart. İletişim bilgileriniz kolayca erişilebilir olmalı ve tabii ki olmazsa olmaz kolay bir randevu sistemi.
Evet, randevu sistemi çok kritik.
Mobil uyumluluk ve hız da cabası tabii. Hatta kaynakta bir profesyonel ipucu olarak online randevu sisteminin altı çizilmiş. Müşterinin gece yarısı bile sizden randevu alabilmesi büyük kolaylık sonuçta.
Kesinlikle öyle. Bu web sitesi konusu hafife alınacak bir şey değil. Çünkü potansiyel müşterinin sizinle kurduğu ilk ciddi temas genellikle burası oluyor.
Aynen, profesyonel görünen, hızlı açılan, aradığını kolayca bulduran bir site anında bir güven hissi yaratıyor. Kullanıcı dostu olması demek, yani ziyaretçinin sitede kaybolmaması demek. Aradığı bilgiye, mesela cilt bakımı fiyatları veya randevu nasıl alınır, hızla ulaşması demek.
Evet.
Kaynak şey diyor, kullanıcıların sitede ortalama kalma süresi ve randevuya dönüşüm oranı kullanıcı dostu tasarımla doğrudan ilişkili.
Ayrıca sitede bir iletişim formu veya kolayca tıklanabilen bir WhatsApp butonu gibi hızlı iletişim kanalları sunmak, o ilk teması satışa dönüştürme ihtimalini ciddi anlamda artırıyor.
Güven dediniz, bu çok önemli. İnsanlar bilmedikleri bir yere, özellikle de kişisel bakım gibi hassas konularda kolay kolay güvenmiyor. Peki sizi bulmalarını nasıl sağlayacağız? İşte burada ikinci taktik devreye giriyor, yerel SEO. Yani bölgenizdeki aramalarda öne çıkmak. İnsanlar genellikle yakınımdaki kuaför ya da Ankara'daki en iyi lazer epilasyon merkezi gibi aramalar yapıyor.
Aynen öyle.
Bu aramalarda haritada veya ilk sıralarda görünmek hayati önem taşıyor. Kaynak bunun için ne öneriyor?
Yerel SEO'nun güzelliği şu, sizi tam da hizmetinize ihtiyaç duyan ve size coğrafi olarak yakın olan kişilerin karşısına çıkarıyor. Yani nokta atışı potansiyel müşteriye ulaşıyorsunuz. Kaynağın üzerinde en çok durduğu konu Google Benim İşletmem profili. Yani Google Business Profil. Bu profili eksiksiz doldurmak, adres, telefon, çalışma saatleri, güncel fotoğraflar, sunulan hizmetlerin detaylı listesi, bu yerel arama sonuçlarında görünürlüğün temel taşı resmen. Ama iş burada bitmiyor tabii. Müşteri yorumları inanılmaz derecede önemli. Google yorumların sayısına, ortalama puana ve yorumların güncelliğine bakarak sıralamada sizi yukarı taşıyabiliyor.
Evet, yorumlar çok kritik.
Ayrıca web sitenizde ve blog yazılarınızda Beylikdüzü Güzellik Salonu, İzmir Kalıcı Makyaj gibi yerel anahtar kelimelerini doğal bir şekilde kullanmak da gerekiyor. Kaynak özellikle olumlu yorumları teşvik etmenin ama bunu yaparken asla sahte yorumlara başvurmamanın altını çiziyor.
Yorum yönetimi konusuna daha sonra tekrar değineceğiz sanırım çünkü bu başlı başına bir konu gibi duruyor. Peki, diyelim ki potansiyel müşteri sizi Google'da buldu, sitenizi ziyaret etti. Şimdi sıra geldi onları etkilemeye, değil mi? İşte burada görsellik devreye giriyor. Üçüncü taktik, sosyal medya pazarlaması. Güzellik sektörü kadar görselliğe dayalı başka bir sektör var mı bilmiyorum.
Çok haklısınız. Görsellik bu sektörün kalbi resmen. Instagram, TikTok, Facebook gibi platformlar sunduğunuz hizmetlerin sonuçlarını, yarattığınız değişimleri sergilemek için biçilmiş kaftan. Kaynak ne tür içerikler öneriyor peki? Yüksek kaliteli öncesi sonrası fotoğrafları mesela, salonun şık atmosferini yansıtan görseller, uygulanan işlemlerin kısa videoları, ekibinizin profesyonelliğini gösteren kareler.
Öncesi sonrası çok etkili oluyor gerçekten.
Kesinlikle. Özellikle Instagram Reels ve TikTok için hazırlanan kısa, dinamik videolar mesela, hızlı bir makyaj tüyosu, bir saç kesiminin aşamaları, cilt bakımı rutini önerisi. Bunlar hem çok ilgi çekiyor hem de viral olma potansiyeli taşıyor.
Ancak kaynak sadece içerik paylaşmanın yetmeyeceğini, yani etkileşimin de kritik olduğunu vurguluyor.
Etkileşim derken?
Yorumlara, mesajlara hızla ve samimiyetle yanıt vermek. Anketler, soru-cevap etkinlikleri, hatta canlı yayınlarla takipçilerle bağ kurmak gerekiyor. Bir de influencer işbirlikleri var tabii.
Evet, influencer meselesi. Kaynak bu konuda ne diyor? Herhangi bir influencer ile çalışmak yeterli mi yani?
Kaynak burada biraz dikkatli olunması gerektiğini söylüyor. Özellikle yerel ve niş kitleye hitap eden mikro influencerlar. Yani daha küçük ama etkileşimi yüksek takipçi kitlesine sahip kişilerle çalışmak. Büyük ama alakasız kitlelere seslenen ünlülerden daha etkili olabilir diyor.
Mantıklı.
Önemli olan influencer'ın sizin marka kimliğinizle ve hedef kitlenizle uyumlu olması ve işbirliğinin samimi görünmesi. Takipçiler artık zorlama reklamları hemen fark ediyor çünkü.
Evet.
Uyum önemli burada. Peki, sosyal medyada bir bağ kurduk, belki potansiyel müşterinin ilgisini çektik. Onlarla daha doğrudan kişisel bir iletişim kurmanın yolu var mı? İşte dördüncü taktik, e-posta pazarlaması. Bu biraz eski usul gibi gelse de hala çok etkili sanırım.
Kesinlikle eski usul değil, hatta doğru kullanıldığında en yüksek geri dönüşüm oranlarından birini sağlayan bir kanal bu. Özellikle mevcut müşterilerle ilişkiyi canlı tutmak ve onları tekrar salonunuza çekmek için birebir. Tabii ki ilk adım insanların e-posta adreslerini izinli bir şekilde toplamak. Web sitesindeki bir formla, salonda kayıt sırasında sorarak vesaire.
Evet, izin önemli.
Sonrasında yapılabilecek çok şey var. Kaynak şunları öneriyor. Yeni abonelere otomatik bir hoş geldin e-postası gönderip belki küçük bir ilk randevu indirimi sunmak, düzenli ama sıkıcı olmayan bültenlerle yeni hizmetleri, özel kampanyaları, sezonluk bakım önerilerini paylaşmak, müşterilerin doğum günlerini kutlamak ve o günü özel bir indirim veya hediye sunmak, bu çok hoş bir jest oluyor.
Evet, kişisel dokunuş.
Aynen. Bu kişiselleştirme dokunuşu müşterinin kendini değerli hissetmesini sağlıyor. Ayrıca otomatik randevu hatırlatmaları göndermek, randevuya gelmeme oranını yani no-show'u ciddi şekilde düşürüyor ki bu da işletme için önemli bir maliyet kalemi aslında. Ziyaret sonrası gönderilecek bir teşekkür e-postası ve memnuniyet anketi de cabası.
Bu otomasyonlar ve kişiselleştirme gerçekten işleri kolaylaştırıyor ve müşteri deneyimini zenginleştiriyor gibi duruyor. Şimdiye kadar konuştuklarımız web sitesi, SEO, sosyal medya, e-posta daha çok organik yollarla ilgiliydi. Yani doğrudan para harcamadan müşteri çekme veya elde tutma üzerineydi. Ama bazen daha hızlı sonuç almak, daha hedefli kitlelere ulaşmak gerekebilir. Beşinci taktik burada devreye giriyor.
Google Ads ve sosyal medya reklamları, yani ücretli reklamlar.
Evet, organik çabalar uzun vadeli yatırım gibidir. Yani sabır ve sürelilik gerektirir. Ücretli reklamlarsa belirli bir hedef kitleye anında ulaşmak için kullanılır. Kaynak bu ikisi arasındaki farkı ve kullanım amaçlarını güzel açıklıyor aslında. Google Ads, hani eski adıyla AdWords, İstanbul'da gelin saçı yapan kuaför veya dudak dolgusu fiyatları İzmir gibi spesifik aramalar yapan, yani aktif olarak sizin hizmetinizi arayan ve satın alma niyeti yüksek kişilere ulaşmak için ideal.
Anladım, arama yapan kişilere.
Evet, sosyal medya reklamları, Facebook, Instagram, TikTok falan ise daha çok marka bilinirliği yaratmak için, ilgi alanlarına göre mesela güzellik, moda, kişisel bakım, düğün hazırlığı gibi veya demografik özelliklere göre potansiyel müşterilere ulaşmak için kullanılır. Burada görsellik yine ön planda tabii, dikkat çekici bir fotoğraf veya video reklamı çok etkili olabilir. Bir de kaynakta bahsedilen yeniden pazarlama var, retargeting. Web sitenizi ziyaret etmiş ama randevu almamış kişilere başka sitelerde veya sosyal medyada tekrar reklamlarınızı göstererek onları geri kazanmaya çalışmak.
Bu yeniden pazarlama ilginçmiş. Potansiyel müşterinin peşini bırakmıyor anlaşılan. Peki tüm bu çabalarla insanları salonumuza çektik diyelim. Geldiler, hizmet aldılar, memnun kaldılar umarım. Ama dijital dünyadaki yansımamız sadece kendi paylaştıklarımızdan ibaret değil. Müşterilerin bizim hakkımızda söyledikleri de çok önemli. Altıncı taktik, online itibar yönetimi. Kaynakta %90'dan fazla insanın yorumları okuduğu belirtilmiş, bu inanılmaz bir oran.
Gerçekten de öyle. Online itibarınız, yani dijital çağdaki en değerli varlıklarınızdan biri haline geldi bu. Bu, modern zamanların kulaktan kulağa pazarlaması resmen. Kaynak, sadece olumlu yorumları beklemek yerine müşterileri aktif olarak yorum yapmaya teşvik etmeyi öneriyor tabii ki. Nazikçe ve baskı yapmadan.
Nasıl mesela?
Örneğin hizmet sonrası gönderilen bir e-mail'da veya salonda ödeme sırasında küçük bir hatırlatmayla olabilir. Google Benim İşletmem, Facebook sayfası, varsa diğer yerel listeleme siteleri, buralardaki yorumları düzenli takip etmek ve tüm yorumlara hem olumlu hem olumsuz, hızlı, profesyonel ve samimi bir şekilde yanıt vermek kritik önem taşıyor.
Olumsuza yanıt vermek zor olmalı.
Evet ama çok önemli. Olumlu yoruma teşekkür etmek basit ama etkili. Asıl maharet, olumsuz yoruma nasıl yaklaştığınızda ortaya çıkıyor. Savunmaya geçmek yerine empati göstermek, sorunu anladığınızı belirtmek ve çözüm odaklı bir yaklaşım sergilemek. Gerekirse özelden iletişime geçmeyi teklif etmek mesela. Bu sadece o müşteriyi değil, o yorumu okuyan diğer tüm potansiyel müşterileri de olumlu etkiliyor.
Kaynak diyor ki, iyi yönetilen bir olumsuz yorum aslında işletmenin müşteri memnuniyetine ne kadar değer verdiğini gösteren bir fırsata dönüşebilir.
Bu krizi fırsata çevirme yaklaşımı gerçekten önemli. Peki mevcut müşterilerimizi sadece yorum yapmaya değil, tekrar tekrar gelmeye nasıl teşvik edebiliriz? İşte yedinci taktik. Sadakat programları ve özel teklifler. Yeni müşteri kazanmaktansa mevcut müşteriyi elde tutmak daha kolay ve ucuz derler. Doğru mu?
Kesinlikle daha uygun maliyetli. Memnun bir müşteriyi tekrar getirmek, sıfırdan yeni bir müşteri bulup ikna etmekten çok daha az efor ve bütçe gerektirir. Kaynak burada birkaç etkili yöntem sıralıyor. Puan bazlı sistemler, yani her harcamada veya ziyarette puan kazanma, biriken puanlarla indirim veya ücretsiz hizmet alma gibi, özel üyelik kartları veya seviyeleri olabilir. VIP müşterilere özel indirimler, öncelikli randevu falan.
Referans programları da var, değil mi?
Getirene hem gelene indirim veya hediye vermek gibi. Bir de paket hizmetler var tabii. Örneğin gelin paketi, detoks cilt bakım paketi, yaza hazırlık vücut bakım paketi gibi. Birden fazla hizmeti bir araya getiren cazip teklifler oluşturmak. Bunlar hem müşteriye değer algısı sunuyor hem de tek seferde daha yüksek bir harcama potansiyeli yaratıyor. Temel amaç, müşteri yaşam boyu değerini arttırmak ve onları rakipler yerine sizi tercih etmeye teşvik etmek.
Çok mantıklı. Müşteriyi hem kazanmak hem de tutmak için birçok araç var yani. Geldik son taktiğimize, 8. İçerik pazarlamasıyla uzmanlığı sergilemek. Bu biraz daha dolaylı bir yöntem gibi ama sanırım uzun vadede çok etkili.
Uzun vadede marka algısı ve güven inşası için inanılmaz etkili bir yöntem. Evet, içerik pazarlaması demek. Yani potansiyel ve mevcut müşterilerinize sadece hizmet satmak yerine onlara değerli bilgiler, ipuçları, çözümler sunmak demek.
Nasıl içerikler olabilir mesela?
Şöyle, web sitenizde bir blog bölümü açarak yağlı ciltler için doğru bakım rutini, evde profesyonel fön nasıl çekilir gibi ya da kalıcı oje ne kadar dayanır ve tırnaklara zarar verir mi gibi bilgilendirici yazılar yayınlayabilirsiniz. Kısa eğitici videolar çekebilirsiniz. 5 adımda dumanlı göz makyajı, saç dökülmesini önleyen maske tarifi gibi.
Videolar ilgi çekici oluyor genelde.
Aynen. Sosyal medya hesaplarınızda sadece kampanya duyurmak yerine bu tür faydalı içerikleri de paylaşabilirsiniz. Kaynak, müşterilerin sıkıca sorduğu soruları SSS, bir sayfada veya blog yazılarında yanıtlamanın hem müşteriye yardımcı olduğunu hem de SEO'ya katkı sağladığını belirtiyor.
Bu tür içerikler sizi sadece hizmet sunan bir salon olmaktan çıkarıp güzellik ve bakım konusunda başvurulacak güvenilir bir otorite haline getiriyor.
Harika bir özet oldu gerçekten. Yani öne çıkan 8 taktiği tekrar sayarsak, sağlam bir web sitesi, yerel aramalarda görünürlük için SEO, göz alıcı ve etkileşimli sosyal medya kullanımı, müşteriyi besleyen e-mail pazarlaması, hedefli kitlelere ulaşan ücretli reklamlar, dijital itibarın özenle yönetimi, müşteriyi tekrar getiren sadakat programları ve uzmanlığınızı gösteren içerik pazarlaması. Peki, tüm bunları bir araya getirince ne görüyoruz? Güzellik salonları için dijital dünya artık bir oyun alanı değil, iş yapmanın ta kendisi olmuş.
Kesinlikle. Ve dikkat ederseniz bu taktiklerin hiçbiri tek başına sihirli bir değnek değil. Hepsi birbiriyle bağlantılı ve birbirini destekliyor. İyi bir web sitesi olmadan SEO'nun etkisi sınırlı kalır. Sosyal medyada yarattığınız ilgi iyi bir online itibarla pekiştirilmeli.
Evet, hepsi bir bütün.
Aynen. Reklamla çektiğiniz yeni müşteriyi e-posta pazarlamasıyla sadık müşteriye dönüştürebilirsiniz. İçerik pazarlaması hem SEO'yu destekler hem de sosyal medyada paylaşacak değerli materyal sunar. Bu bir ekosistem aslında. Kaynağın da vurguladığı gibi bu stratejileri bütüncül bir yaklaşımla ele almak gerekiyor. Ve ilginç olan bu prensiplerin çoğu sadece güzellik salonları için değil, aslında dijital ortamda müşteriyle buluşmak isteyen hemen her tür yerel işletme için. Restoranlar, butikler, tamirciler falan uyarlanabilir nitelikte.
Çok doğru bir nokta. Bu stratejiler aslında yerel işletmelerin dijital çağda nasıl rekabet edebileceğinin bir yol haritası gibi. Peki, şimdi sıra sizde değerli dinleyicilerimiz. Bu duyduklarınız ışığında kendi işiniz, ilgi alanınız veya sadece merakınız için düşündüğünüzde, dijital dünyada daha görünür olmak veya bağ kurmak adına atacağınız bir sonraki somut adım ne olurdu? Belki mevcut web sitenizi bu gözle bir daha incelemek, belki Google Benim İşletmem profilinizi güncellemek ya da belki de müşterilerinizden daha sık geri bildirim istemek. Üzerinde düşünmeye değer. Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak dileğiyle.
Danke Dijital, herkes için dijital pazarlama.